Bugün aynı zamanda sabah saatlerinde yine deprem, depreme uyandık. Hatay'da son bildirilenlere göre dört nokta sıfır büyüklüğünde saat yedi sıfır sekizde bir sarsıntı yaşandı. Görüntüsü var mı bilmiyorum. Var mı Eren? Görebiliyor muyuz o sarsıntı anını? Varsa verelim ekrana lütfen arkadaşlar. Evet, ben sizi duymuyorum. Herhalde veriyorsunuzdur diye tahminim. Ha, veriyor musunuz? Tamam. Evet, bu işte bu. Bu sarsıntı anı. Aynen de bu. Ve benim e, üye olduğum bir WhatsApp grubu var. Yüzlerce kişinin e, yüzlerce kişinin üye olduğu bir grup bu aslında. Hatay'da yaşayan depremzedeler, konteyner kentlerde, çadır kentlerde yaşayanlar var hala. Sabah orası birbirine girmiş vaziyetteydi. O kadar korkmuşlar ki, o kadar ürkmüşler ki ve en son şöyle bir e, cümle okudum o WhatsApp grubunda tam yayına çıkmadan önce. Dediler ki depremden ölür müyüz bilmiyorum ama böyle giderse hepimiz tımarhanelik olacağız. Çünkü arka arkasına sarsıntılar yaşanmaya devam ediyor deprem bölgesinde. Bakın Profesör Naci Görür Türkiye'nin depremselliğini bir kez daha hatırlattı. Tunceli bölgesinde bir deprem geliyor dedi. Ama işte biz yani öyle miydi böyle miydi, kayyum mu geliyor, yok tam tersine P K K silah mı bırakıyor, ne oluyor anlamaya çalışırken bakın unutuldu orası. Şunun şurasında bir ay sonra Şubat'ta yıl dönümü var depremin. Ne kadarı teslim edilebildi konutların? Oradaki vatandaşlarımız, depremzedeler normal yaşamlarına dönebildiler mi? Çalışma atmosferi, istihdam atmosferi normal hayata dönebildi mi? Bilmiyoruz yani. Orada çok büyük bir sıkıntı yaşanmaya devam ediyor. Bugün tabii ekonomide de sıcak gelişmeler var ama siz para politika izleyicileri olarak günler öncesinden öğrendiniz zaten. Ne dedik? Otoyollara, köprülere zam gelecek dedik. E dün Ulaştırma Bakanı ne dedi? Evet, bir zam hazırlığı var dedi. Nokta. Söylüyoruz oluyor. <laughs> Niye? Çünkü gazetecilik yapmakta ısrar ediyoruz. Kaynağımız var, teyit ediyoruz, soruyoruz. Bakın dün mesela Erdal Sağlam bu sosyal destek, aile destek sisteminin kesilmesiyle ilgili doğrudan bakanlıkla görüştü. Yayınımız içinde işin, meselenin doğrusunu anlattı. Anlattı. Troll değiliz biz. Propaganda aparatları falan da değiliz. Gazeteciyiz biz. Bakın bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Çalışıyoruz, işimizi yapıyoruz ve yapmakta ısrarlıyız.